Neredesin? <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Nereden geliyoruz?
He?
Nereden geliyoruz?
Kuaförde.
Kuaföre gittik yine biz bugün. Ben saçımın biraz arkasını kestirdim biraz daha. Ve manikür yaptırdım. Gülşah da
Kuaför etti.
fön çektirdi. Bakın. Ee, ondan sonra şeye gittik. Novada'ya gittik. Tuğba ile buluştuk. Kahve içtik. Yemek yedik.
Evet.
Birazcık alışveriş yaptık. Gratis'e gittik. Yani bütün mağazalara girdik. Bazı şeyleri, yani beğendiğimiz bazı şeyleri satın aldık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Bugün inanılmaz soğuk vardı. Ee, hep, değil mi?
Evet.
Gülşah'ın saçları harika oldu yalnız yine. Bak dön bakalım. Bakar mısınız Gülşah? Mutlu musun?
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim.
Beğenmiş. Evet, görüşmek üzere. Şimdi Gülşah'ı eve bırakacağım.
Ben gidebilirim ya evime.
Ben de eve gideceğim ve ben de e, sen gidersin de ben seni bırakacağım yine de. Ve lahana sarmasına başlayacağım. Görüşmek üzere.
Aa. Bir şey olmasın.
Ne unuttun? Aa evet. Gülşah şunu aldık. Ne bu?
Kulakta.
Pırlanta Alyans.
Hala.
<laughs> Evet, Euro, Mod-, Euro, Euro Moda'ya da uğradık. Oradan biraz bir şeyler aldım.
Güzel.
Eve gidince gösteririm. Bunu da Gülşah aldı. sekiz lira fiyatı. Alyans. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bye.
<laughs> Yine bir kara lahana sarması. Yaprakları önce güzelce yıkıyoruz tabii ki. Ee, daha sonra haşlayacağız. Suyum da kaynıyor. Bu yaprakları güzelce yıkayıp yıkadıktan, yıkadıktan sonra e, orada haşlayacağım. Bunun tarifi için, kara lahananın sarmasının tarifi için şimdi etikete tıklayabilirsiniz veya alttaki bilgi kutucuğundaki linke tıklayarak gidebilirsiniz. Nuran annem kendi elleriyle yapmıştı. Orijinal tarifi var oraya. O yüzden yapım aşamalarını çekmeyeceğim. Evet, bere takıyordum. <laughs> Saçıma bakar mısınız? Beremi, beremi takayım ben ya. <laughs> Vah. Evet, biraz bozuldu saçlarım. Bugün yine gittim. Şu arkayı kısalttırdım. Evet, e, şuradan saçım biraz geri gidelim. Ortadayım değil mi? <laughs> Evet. Şimdi bugün e, Gülşah'la ve Tuğba'la birlikte Novada'ya gittik. Onun öncesi Söke'de, yani Söke merkezdeydik. Kuaföre gittik. E, bir parfümeriye gittim. Bazı almam gerekenler vardı. Novada'da Euro Moda'ya gelir girdik. Şöyle bir poşetim var. Gülşah da oradan alyans aldı kendine. Gördünüz zaten onu. Şimdi benim aldıklarımda sıra. Neler aldım acaba?
Bu arada pardon ya, Euro Moda takı, e, Euro Moda Prenses Bijuteri. Şöyle Euro Moda, Euro Moda <laughs> Prenses Bijuteri'den kendime bir şeyler aldım. Göstereceğim sizlere. Şöyle e, tırnaklar için süsler aldım. Törpüsü de var, işte kalemi de var, tutkalı da var içinde. Şunu bir hatta açalım. Ben e, seviyorum böyle tırnak süslerini. Yalnız bakar mısınız? Büyük gibi gözüküyor değil mi? Tata. Paket yanılması. <laughs> Çok tatlılar ama. Öyle küçük gibiler ama e, onlar bayağı bir çok oluyorlar. Yani hani birer birer, ikişer ikişer taktığımızı düşünürsek gerçekten uzun dayanıyorlar. Şöyle kağıt törpüsü var içinde. Şöyle bir e, tutma yerleştirme çubuğu var ve tutkalı var. Ayrıca şu renk sarı süsleme. Şöyle iki iki göstereyim. Şunlar şöyle çok güzeller. Şöyle. Şuna bayıldım ayrıca. Çok güzel parlıyor. Bakar mısınız? Fox çok güzel değil mi? Ben, gel yanıma. Gel. Gel yanıma. Gel. Dur. Heh, gel. Al. Gel bakayım. Fox. Bir de bu. Güzel mi Fox? He? Güzel mi oğlum? Beğendin mi? He? <laughs> Oh, dur. Biraz indireyim Fox'u da görün. Fox gel. Gel bakayım. Fox da burada. Beğendin mi oğlum bunları? Bir bakar mısın? Güzel mi? Güzel değil mi? Oh! Hmm. Evet. Dur. <laughs> Dur ama dur, kamerayı kaldırayım bir saniye. Fox, dürtme kolumu. Bak dürtüyorsun, şey oluyor, kayıyor. Evet, böyle iki, dört, altı tane de cam tüpün içinde, cam e, kabın içinde süsler var. Fiyatı on beş lira şunun. Daha sonra kendime çeşitli küpeler aldım. Hemen onları göstereyim. Şöyle kuru kafalı vidalı küpe aldım. Çifti üç lira. Netliyor musun? Şöyle düzeltelim. Bakar mısınız? Kuru kafalı, çok tatlı. Bu küfe, küfeleri Bu küpeleri çift takmıyorum. Şurada benim bir delik var. Orası için alıyorum. Hatta böyle bazı arkadaşlarımın da buralarda tek e, deldirenler ol, ol, var. <laughs> Olduğu zaman da onlara tekini hediye ediyorum beğendiklerini. Çünkü hep ben tek kullanıyorum. Çift takmıyorum pek bu küçük küpeleri. Evet. Ya niye böyle yapıyorsun be? Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Ve daha sonra şöyle çok tatlı bir kedicik aldım. Bakar mısınız? Çok güzel. Bu da çifti dört lira bu kediciğin. Bunun hem gümüş hem e, e, altın rengi vardı. Tuğba dedi ki abla bronz al, çok güzel. İyi dedim, tamam bronzunu alayım. Daha sonra e, şöyle bir küpe dört liraya gelmiş oldu. yüzde elli indirim vardı. Şu şekilde çok güzel bence. Bence. <laughs> Ee, şöyle bir küpe aldım. iki buçuk lira çifti. Ama bakar mısınız çok güzel bence. Bence. Onu ekleyeyim. Çok hoşuma gitti. Ve son olarak şöyle bir köpek aldım. Yine çifti üç lira vidalı küpe ama çok güzel. Şöyle bakın. Ya bunu bir netliyor mu bilmiyorum. Çok tatlı bence bu küpe. Şöyle. Oo. Şöyle. Evet. Alışverişim bu kadar. Başka bir şey almadım. Abi de gratisten yara bandı aldım. Yara bandımız bitti. Arada ufak tefek e, kazalar olabiliyor evde. Aa, bir saniye, bir de Deichmann'dan bir şeyler aldım. Onları göstereceğim size. Evet, ayakkabı mağazası ama ayakkabı almadım. Çok memnun kaldım. Ürünlerden aldım. Bir tanesini ilk defa bugün aldım. Diğeri zaten yıllardır kullandığım bir ürün. Öncelikle Gratis'ten şöyle Benri'nin yara bandını aldım. E, suya dayanıklı, karışık e, renklerde şeffaf yara bandı. Hepsinden beşer tane var. Bu gerçekten güzel oluyor. İki paketi aldım. Birinci çekmece bizim hemen el kremi ve yara bandının olduğu bir çekmece. Oraya koyacağım. Dilerim ihtiyacımız olmaz ama oluyor. Kesebiliyoruz. Evet, e, Deichmann'dan aldığım şu on altı lira doksan kuruş fiyatı. Bu nedir derseniz gerçek ipekli ayak spreyi. Bunu özellikle açık ayakkabı, sandalet, topuklu ayakkabı, hani çorapsız ayakkabı, yani mesela spor ayakkabı giymeden hemen önce sıkıyorum ayağımı ve gerçekten ince bir doku, ayakkabı vurmuyor, terletmiyor ve kötü koku oluşmuyor kapalı ayakkabılarda. Bunun harici de kışın Çorap giymeden önce, işte ev terliği giymeden önce sıkıyorum. Gerçekten e, çok seviyoruz biz bu spreyi. Bu bitmek üzereydi. Bundan aldım bir adet. Fiyatı on altı lira doksan kuruş. Deichmann'da var. Ve bugün bunu gördüm. Aktif Form Formula diye bir şey. Bu nedir derseniz, bu ise ayağa değil ayakkabıya, terliğe sıkılan bir sprey. E, lavanta kokulu. Ayak kokusuna karşı uzun süre etkili ayakkabı spreyi. Yani mesela ev terliğimizin içine sıktığımızda on güne kadar kokusu kalıyor içinde. Muş. Bunu ilk defa aldım bugün. Ee, oradaki çalışanın tavsiyesi üzerine. Kışlık botların içine şimdi sıkacağım. Spor ayakkabılarının içine. Ya ayakkabılığa ne kadar koku koyarsak koyalım. Neler aldık? Ee, bu koku mendilleri, Glade, e, şeyler, Glade kokular, ondan sonra tülün içinde kokular, ondan sonra ne aldım ben oraya ya? Ee, jel kıvamında e, Rossmann'dan bazı kokular ama olmuyor. Yani ayakkabının içine işlediği için özellikle e, özellikle ayakkabıların içine işlediği için e, sürekli de yıkamak istemiyorum. Ev terliklerini özellikle. E, hepsi bir yere tıkıldığı için, yani tıkıldığı <laughs> derken hepsi bir yere konduğu için ve kapatıldığı için kapaklar, o kokuyu sevmiyorum. Bu böyle sürekli yıka, yani sürekli e, bir giydik hemen yıkıyordum ben. Bunu, bunu deneyeceğim. Bakalım e, neymiş? Ferahlık veren aktif tazelik spreyi. Ayak kokusuna karşı uzun süre etkili yüksek teknoloji ayakkabı spreyi. Nem önleyici özelliği ile hissedilir kuru ayaklar ee, diyor. Ayakkabı spreyi denetlenmiş kalite. Bunun da fiyatı on altı lira doksan kuruş. Ben şimdi terliğimin içine sıkmak istiyorum. Bu benim terliğimin içi polarlı olduğu için özellikle e, gerçekten her gün yıkamak gerekiyor. Akşam oldu mu makineye atmak gerekiyor. Polarlı, e, ay- ayağımızda da çorap, kışlık bir terlik. Ama kokusu güzelmiş. O yüzden ay evet yani <laughs> bakalım inşallah etkili olur. Bundan alırız. Ama bu benim vazgeçilmezim. Bunu çok seviyorum. Bu ayağa, bunlar bu ayakkabıya. Ayakkabılara. Evet, e, bu kadar bugünlük alışverişim. Şimdi ay ayağım sıkıştı. Karalahanamı haşladım. İçimi de hazırladım. İçim şu anda içim <laughs> do, sarmanın içi soğumak için, soğuması için beklemede. Ben de bu arada bu boşlukta sizlere bugün aldıklarımı gösterdim. Şuraya da bakıyorum. En çok şunu merak ettiğim için şunu bir takmak istiyorum.
Ee, bir takayım şunu. Uy. Evet. Bu arada bu tür e, imitasyon küpeler eğer kulağınızda alerji yapıyorsa sevgili Nurdan Jevelizm'in bir e, tavsiyesi vardır. Kendisi zaten takı üzerine okuduğu için biliyor bu işleri. E, şey cila, oje cilası sürerseniz e, öyle bir kaşınma, alerji durumu olmuyor. Şöyle bir kulağıma bakayım. Görüyor musunuz? Şöyle. Bakın. Evet. Çok güzel. Çok hafifmiş küpe. Çok hoşuma gitti. Dursun bu. Bunları da değişik değişik takarım. Oraya küpe takmayı çok seviyorum. Şimdi şurayı deldirmeyi düşünüyorum. Bakalım ne zaman yaptıracağım. <laughs> Hep e, aslında kulağımı deldireyim diye çıkıyorum. O niyetle çıkıyorum. Hep başka işler çıkıyor. Bir gün hususi onun için çıkmam lazım. Böyle buralara takmaktansa hani burada, burada falan e, küpe seviyorum. Benim şu iki üç de delik ama onları takmıyorum artık. Kapanmış bile olabilirler. Bu üst kapanmıyor nedense. Hani bazen takmadığım zamanlar da oluyor. O anlarda bile kapanmıyor. Güzel e, derinmiş. <laughs> Evet, şimdi gideyim bakayım içine alemde onu sarayım. Sonra video düzenleyeyim. Sonra karşınızda olurum. Tatlı da yapmak istiyorum. Ne yapsam bilmiyorum. Ee, yapsam mı bilmiyorum. Yaparsam çekerim. Huu, saçlarım çok hafifledi. Çok güzel oldu yalnız. Ay, büyük hafiflik. Aa, bu arada saçımı boyayacağım. Şurayı şöyle bir renge bakalım hangi renge, yani şöyle bir renk atacağım. Bakalım hangi renk. Hadi tahminleri aşağıya alalım. Şu şöyle bir tutam ya da iki tutam ya da tamamı, yani şöyle hangi renk olacak? Tahminleri aşağı yazarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.